Hiç bazı kadınların neden partnerleriyle oral seks gibi derin mahrem eylemler yapmayı seçtiklerini ve bunun ilişkileri hakkında gerçekte ne anlama geldiğini merak ettiniz mi? Bu sadece zevk hakkında mı yoksa çok daha derin bir şey mi ifade ediyor? Bu videoda bu samimi anların duygusal ve fiziksel bağları nasıl güçlendirebileceği, güven inşa edebileceği ve karşılıklı memnuniyeti artırabileceği konusunda güçlü içgörüler paylaşan 92 yaşındaki bir kadının bilgeliğine dalacağız. Çoğu erkek bir kadını neyin tahrik ettiğini bildiklerini düşünür. Ancak çok azı onun samimi olma arzusunun ardındaki daha derin duygusal anlamı anlar. Sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü öğrenmek üzere olduğunuz şey, yakınlığa bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Şunları keşfedeceksiniz. Kadınların oral sekse girme ve bunun duygusal bağlantılarını nasıl yansıttığının, gerçek nedeni erkeklerin farkında olmadan yakınlığı öldüren en büyük hatası baskı veya zorunluluk olmadan onun size yakın olmak istediği bir ilişki nasıl yaratılır partner? Henüz kanalımıza abone olmadıysanız, abone ol düğmesine tıklamanızı ve en son içeriklerimiz hakkında bilgilendirilmek için bildirim zilini çalmanızı teşvik ediyorum. Desteğiniz çok şey ifade ediyor. Bu videoyu değerli bulursanız mesajımızı yaymaya yardımcı olmak için lütfen beğenin. Bugünkü konuyla ilgili düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. İçerikten memnun kalırsanız lütfen aşağıya bir numara yazın. Sizinle rezonans kurmazsa sıfır bırakın. Geri bildiriminiz çok önemli çünkü ilgi alanlarınızla uyumlu daha iyi videolar oluşturmama yardımcı oluyor. Şimdi başlayalım. Kadın yakınlığının psikolojisi. Neden seni gerçekten arzuluyor kadınların yakınlığı sadece fiziksel çekimden değil, duygusal bağlantıdan derinden bağlıdır. Bir kadın için yakınlık sadece fiziksel zevk değildir. Duygusal güvenlik ve güven hakkındadır. Bu yüzden oral seks istekli verildiğinde derin duygusal bağlantının en güçlü ifadelerinden biridir. Birçok erkek çekiciliğin görünüş veya performans hakkında olduğuna inanır, ancak bilim bir kadının varlığınızda nasıl hissettiği hakkında olduğunu gösterir. Eğer duygusal olarak güvende, takdir edilmiş ve derinden bağlı hissederse, doğal olarak daha fazla yakınlık isteyecektir. Ancak görmezden gelinmiş, eleştirilmiş veya duygusal olarak uzak hissederse ne kadar sevse de arzusu solacaktır. Örnek, neden bazı kadınlar partnerlerini sevseler bile yakınlığa ilgilerini kaybederler şunu hayal edin. Bir çift 10 yıllardır birliktedir. Başlangıçta tutku, heyecan ve zahmetsiz sevgi vardı. Ancak zamanla bir şey değişti. Kadın daha az sevecen, daha az duyarlı oldu ve yakınlık nadir hale geldi. Erkek kafası karışmıştı.
Bana yakın olmaktan hoşlanırdı. Ne oldu diye düşündü. Bunun yaş veya hormonlar olduğunu varsaydı, ancak gerçekte duygusal bağlantısızlıktı. Birçok kadın bunu açıkça konuşmaz, ancak derinden hisseder. Fiziksel yakınlığın, her eyleminin arkasındaki duygusal birikim duygusal olarak görüldüğünü, arzulandığını ve takdir edildiğini hissettiğinde doğal olarak bunu yakınlık yoluyla ifade etmek isteyecektir. Ancak takdir edilmemiş veya bağlantısız hissederse, ne kadar çekici veya başarılı olursanız olun, önemli değildir. Aynı arzuyu hissetmeyecektir. Ve işte burada birçok erkek farkında olmadan partnerlerini uzaklaştırır. Kadınları uzaklaştıran bu sessiz hata çoğu erkek farkında olmadan partnerlerini özel hissettirmeyi bırakır. Bu yakınlığı öldürür. Erkeklerin yaptığı en büyük hata, sevginin bir kez kazanıldıktan sonra kendine bakacağını düşünmektir. Birçok erkek biriyle bir hayat kurduktan sonra artık çaba göstermeleri gerekmediğine inanır. Ancak bu, yakınlığın solmasına neden olan şeydir. Bir ilişkinin başında erkekler doğal olarak partnerlerini görülmüş, duyulmuş ve değer verilmiş hissettirir. Dikkatle dinlerler, düşünceli sürprizler planlarlar ve sevgilerini açıkça ifade ederler. Ancak zamanla bu küçük jestler kaybolur ve duygusal boşluk büyümeye başlar. Ve işte mesele şu, kadınlar aniden aşktan çıkmazlar. Bu kademeli olarak gerçekleşir. Bir kadın kendini özel hissetmeyi bıraktığında duygusal olarak uzaklaşmaya başlar ve duygusal bağlantı zayıfladığında fiziksel yakınlık da bunu takip eder. Çoğu erkek gerçekte duygusal olarak bağlı hissetmediğinde bunun olduğunu çok geç olana kadar fark etmez. Sadece sekse artık ilgi duymadığını düşünürler. Örnek, duygusal bağlantılarını kaybeden ve nasıl geri kazandıklarının gerçek hayat hikayesi. Bir keresinde 30 yıldan fazla evli olan bir adamla konuştum. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Çok yakındık ve şimdi sadece ev arkadaşı gibiyiz dedi. Ona karısını gerçekten özel hissettirdiği son zamanı sorduğumda duraksadı, hatırlayamadı. Onu sevmediği için değil, hayat araya girdiği ve sevgilerinin çaba olmadan yeterince güçlü olduğunu varsaydığı için. İyi haber, bu tersine çevrilebilir. Bir erkek partnerini tekrar değerli hissettirmeye başladığında duygusal ve fiziksel olarak karşılık verir. 92 yaşındaki kadının sonsuza dek süren tutkunun sırrı, deneyimin bilgeliği. Bir kadının kendini değerli, korunmuş ve duygusal olarak güvende hissettiğinde kalbini ve vücudunu tamamen verdiğini söyledi. Bu tek zihinsel değişim, 10 yıllarca tutkuyu sürdüren erkekleri, onu solmaya izleyen erkeklerden ayırır. Gerçek şu ki, çekim daha çok çalışmakla ilgili değildir. Yakınlığın gelişmesi için doğru duygusal ortamı yaratmakla ilgilidir. Çoğu erkek daha genç görünebilseler, daha iyi forma girseler veya yatakta daha iyi performans gösterseler, partnerlerinin aniden daha tutkulu olacağına inanır. Ancak işte kimsenin size söylemediği şey, Bunların hiçbiriyle ilgisi yok. Kadınlar ilişkide nasıl hissettiklerine tepki verirler. Değerli, saygı duyulan ve duygusal olarak bağlı hissettiğinde doğal olarak size yakın olmak isteyecektir. Örnek, yaşlı erkekler gençliği kovalamadan veya kim olduklarını değiştirmeden yakınlığı nasıl yeniden alevlendirebilirler? Bir keresinde 60'lı yaşlarının sonlarında bir adamla tanıştım. Bana şöyle dedi: karım ve ben şimdiye kadar en iyi yakınlığı yaşıyoruz ve bunun yaşım veya fiziksel şeklimle hiçbir ilgisi yok. Çünkü sonunda onu neyin sevgili hissettirdiğini anlıyorum ve bu da tam olarak bir sonraki konuşacağımız şey. Duygusal bağlantınızı güçlendirmek ve ilişkinize yakınlığı geri getirmek için bugün yapabileceğiniz basit eylemler. Eğer partnerinizin tekrar parlamasını görmek istiyorsanız, bugün bu üç şeyi yapmaya başlayın. Bu alışkanlıklar onun size nasıl baktığını, size nasıl dokunduğunu ve varlığınıza nasıl tepki verdiğini değiştirecektir. Bir kadın duygusal olarak bağlı hissettiğinde arzusu çaba olmadan doğal olarak artar. Bir kadının kalbi ve vücudu derinden bağlantılıdır. Sadece bir gün uyanıp yakınlık istemez hale gelmez. Önce içsel olarak bir şey değişir. İyi haber şu ki, eğer başlangıçtaki gibi sana bakmasını dilediysen, eğer kıvılcımın gittiğini hissettiysen veya onun daha sık yakınlık başlatmasını beklediysen, bu eylemler tüm farkı yaratacaktır. Şimdi bunu bir kadının duygusal olarak güvende ve derinden arzulanmış hissetmesini sağlayacak üç güçlü, kolay uygulanabilir alışkanlığa ayıralım. Örnek, taktiksel, uygulaması kolay eylemler, bir kadının duygusal olarak güvende ve arzulanmış hissetmesini sağlar. Birinci, sadece kulaklarına değil, kalbine konuş. Çoğu erkek kelimelerin gücünü küçümser. Ona nasıl konuştuğun, ne söylediğin, nasıl söylediğin, onu ya değerli ya da görünmez hissettirebilir. Eğer duygusal olarak görülmemiş hissederse, duygusal olarak geri çekilecektir. Ancak derinden anlaşıldığını hissederse, vücudu zahmetsizce tepki verecektir. Buna güven. Güzel görünüyorsun demek yerine, gülümsemenin odayı aydınlatma şeklini seviyorum de. Yemek için teşekkürler demek yerine, buna koyduğun sevgi ve çabayı gerçekten takdir ediyorum, beni çok iyi bakılmış hissettiriyor de. Bir kadın bir ilişkide duygusal derinlik arzular. Onunla ilgili küçük şeyleri fark ettiğini hissetmek ister. Görüldüğünü hissettiğinde güvende hisseder ve güvende hissettiğinde yakınlık doğal olarak akar. İkinci, daha fazla beklemeden ona dokun. Birçok erkek farkında olmadan dokunuşlarını işlemsel hissettirir. Sadece daha fazlasını istediklerinde fiziksel sevgi başlatırlar. Ancak kadınlar sevgi dolu bir dokunuş ile hedef odaklı bir dokunuş arasındaki farkı hissedebilir. Sekse yol açmayan şekillerde ona dokunmaya başla. Alnına yumuşak bir öpücük. TV izlerken elini tutmak. Yanından geçerken elini belinin alt kısmına koymak. Bu küçük jestler ona şunu söyler: seni sadece fiziksel zevk için değil, daha fazlası için arzuluyorum. Seni değerli görüyorum. Bir kadın küçük anlarda sevildiğini hissettiğinde, daha büyük anlarda yakınlık arzulayacaktır. Eğer fiziksel olarak uzaklaşmaya başlıyorsa, Muhtemelen duygusal olarak bağlantısız hissediyordur. İşte köprüyü yeniden inşa etme yolu budur. Üçüncü, küçük şeylerde tutarlı ol. Kadınlar büyük jestlerle değil, değerli olduklarının günlük kanıtıyla aşık olurlar. Çiçekler ve şık yemekler güzeldir, ancak gerçekten hatırladığı şey küçük şeylerdir. Kahvesini istemeden önce doldurma şeklin, stresli göründüğünde onu kontrol etme şeklin, sana anlattığı hikayeleri hatırlama şeklin. 1. Kadının duygusal bağlantısı bir banka hesabı gibidir. Her küçük özen eylemi o hesaba güven ve güvenlik yatırır ve o hesap dolduğunda doğal olarak her şekilde geri vermek isteyecektir, yakınlık dahil. Bu üç alışkanlık, kasıtlı kelimeler, hedef odaklı olmayan dokunuş ve tutarlı varlık, partnerinizin sizi görme şeklini dönüştürecektir. Sadece seni sevmeyecek, seninle yakınlık arzulayacaktır. Zorunda olduğu için değil, derinden arzuladığı için. Ve bu bizi son anahtara götürüyor. Bazı ilişkilerin zahmetsiz hissetmesini, diğerlerinin mücadele etmesini sağlayan eksik bağlantı. Neden bazı ilişkiler zahmetsiz hissediyoren, iyi ilişkiler çaba üzerine değil anlayış üzerine kurulur. Bazı erkekler her şeyi denerler. Büyük jestler, pahalı hediyeler, tatlı kelimeler ve yine de partnerlerinin uzaklaştığını hissederler. Diğerleri daha az yapar. Yine de ilişkileri yakınlık ve bağlantıyla doludur. Fark nedir? Daha fazla yapmakla ilgili değil, gerçekten önemli olanı yapmakla ilgili. Bir kadın duygusal olarak bağlı hissettiğinde çekim zahmetsizce gerçekleşir. Daha iyi olmakla ilgili değil, onu kendine gerçekten yakın hissettiren şeyi anlamakla ilgili. Sır büyük jestlerde veya kelimelerde değil, onu derinden anlaşılmış hissettirmekte. Örnek, iletişimdeki küçük bir değişikliğin bir gecede yakınlığı nasıl dönüştürdüğünün hikayesi. Ahmet ve Ayşe'yi ele alalım. Ahmet iyi bir kocaydı, sıkı çalışırdı, ailesine bakardı ve her zaman Ayşe'ye onu sevdiğini söylerdi. Ama bir şey eksikti. Ayşe uzak, daha az sevecen ve yakınlıkla ilgisiz görünüyordu. Ahmet hayal kırıklığına uğramıştı. Onun için her şeyi yapıyorum. Neden bu kadar bağlantısız görünüyor? Bir gece işleri düzeltmeye çalışmak yerine Ahmet farklı bir şey yaptı. Dinledi. Çözümler sunmak veya Ayşe'nin endişelerini göz ardı etmek yerine sadece şöyle dedi. Aklında ne var? Söyle. Gerçekten anlamak istiyorum. Ve uzun zaman sonra ilk kez Ayşe açıldı. Herhangi bir şeye üzgün değildi. Sadece duyulmamış hissediyordu. Sanki düşünceleri ve duyguları artık o kadar önemli değilmiş gibi. O küçük değişiklik, düzeltmeye veya savunmaya çalışmak yerine dinlemeyi ve gerçekten anlamayı seçmek her şeyi değiştirdi. Ayşe tekrar duygusal olarak bağlı hissetti. Güvende takdir edilmiş ve derinden sevilmiş hissetti. Ve günler içinde yakınlıkları yeniden alevlendi. Ahmet daha çok çabaladığı için değil, Sonunda onu anlaşılmış hissettirdiği için. Kalıcı çekim hakkında gerçek birçok erkek, bir kadını çekici tutmanın romantik jestler veya heyecan verici bir yaşam tarzını sürdürmekle ilgili olduğunu varsayar. Ancak işte gerçek, kadınlar yaptığın şeylere aşık olmazlar. Onları nasıl hissettirdiğine aşık olurlar. Eğer duygusal olarak uzak hissederse, hiçbir miktar para, buluşma veya iltifat bunu değiştirmeyecektir. Ancak duygusal olarak güvende, anlaşılmış ve değerli hissederse, doğal olarak seninle yakınlık arzulayacaktır. Zahmetsiz çekim yaratmak istiyorsanız hemen şimdi ne yapabilirsiniz? Bu bir soruyla başlayın. İlişkimizde gerçekten duyulmuş ve anlaşılmış hissediyor musun? Sonra sadece dinleyin. Düzeltme yapmayın, tartışmayın. Sadece hazır olun. Derinden duyulduğunu hissettiği an duygusal olarak yeniden bağlanmaya başlayacaktır. Ve bundan fiziksel yakınlık doğal, zahmetsiz ve tutkulu bir şekilde takip edecektir. Bu, çoğu erkeğin asla fark etmediği eksik bağlantıdır. Daha sıkı çalışmakla ilgili değil, daha akıllıca çalışmakla ilgili. Ve şimdi sırrı bildiğinize göre tek kalan soru, onu kullanacak mısınız? Aşağıya bir yorum bırakın. Bugün partnerinizi gerçekten anlaşılmış hissettirmek için yapabileceğiniz bir şey nedir? Düşüncelerinizi duymak isterim. Ve eğer bu video size yardımcı olduysa, ilişkinizi dönüştürecek daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün tavsiyeden daha derin bir şey ortaya çıkardık. Bir kez görüldükten sonra görülmez olamayan bir gerçek, çekim. Gerçek ve kalıcı çekimin gençlik, zenginlik veya büyük romantik jestlerle hiçbir ilgisi yoktur. Kaç hediye verdiğiniz, kaç gezi planladığınız veya kelimelerinizin ne kadar çekici olduğuyla ilgili değildir. 10 yıllar boyunca aşkı canlı tutan bağlantı türü. İki kişiyi yıllar geçtikçe daha da yakınlaştıran tür, çok daha derin bir şeye kök salmıştır. Onun nasıl hissetmesini sağladığınla ilgilidir. Sadece geçici anlarda değil, her gün, her bakış, her kelime, her eylem, bir kadın sadece sizi fiziksel olarak çekici bulduğu için yakınlık özlemez. Rutin, görev ve hatta tarih nedeniyle yakın kalmaz. Bir şey hissettiği için kalır, onu duygusal olarak güvende, derinden değerli ve gerçekten arzulanmış hissettiren bir şey. Ve o duygu solduğunda her zaman sesli veya belirgin değildir. Sessizce kaybolur, genellikle fark edilmeden, çok geç olana kadar. Bu yüzden kalbini neyin açtığını anlamak, herhangi bir erkeğin öğrenebileceği en önemli ilişki becerisidir. Duraklamanı ve düşünmeni istiyorum. Sadece ilişkin hakkında değil, onun içinde nasıl göründüğün hakkında da. En son ne zaman gerçekten senin tarafından görüldüğünü hissetti? Sadece bakılmış değil, görülmüş. En son ne zaman kesilmeden veya düzeltilmeden veya reddedilmeden duyulduğunu hissetti. En son ne zaman yaptığı veya nasıl performans gösterdiği için değil, kim olduğu için değerli olduğunu hissetti.
Aşkta en güçlü erkekler en çok yapanlar değildir. En çok anlayanlar onlardır. Dikkat ederler, hatırlarlar. Zorunluluktan değil, yakınlığın yatak odasında değil, kalpte başladığını bildikleri için özenle karşılık verirler. Bir kadın duygusal olarak bağlı hissettiğinde kendini tamamen açar çünkü güvende hisseder, anlaşıldığını hisseder ve o alandan arzu doğal olarak akar. Bu mükemmellikle ilgili değildir. Tüm doğru şeyleri söylemek veya her şeyi kusursuzca yapmakla ilgili değildir. Varlıkla ilgilidir, tutarlılıkla ilgilidir. Genellikle fark edilmeyen küçük, sessiz anlarda bulunmakla ilgilidir. Ve önemli olan anlar bunlardır. Karşılığında hiçbir şey beklemeden elini tutma şeklin, onu pohpohlamaya çalıştığın için değil, gerçekten kastettiğin için güzel göründüğünü söyleme şeklin, gerçekten nasıl olduğunu sorma ve aslında cevabı bekleme şeklin. Tekrar tekrar gördüm. Bir erkek onu geri kazanmak için kim olduğunu değiştirmesi gerektiğini düşünür. Kıvılcımı geri getirmek için daha genç erkeklerle rekabet etmesi veya büyük jestler yapması gerektiğini düşünür. Ancak gerçekten istediği şey çok daha basit ve çok daha güçlüdür. Duygusal olarak bağlı hissetmek istiyor. Tüm bu yıllardan sonra bile hala senin için önemli olduğunu hissetmek istiyor. Eğer bunu okuyorsan o zaman önemsediğine inanıyorum. Çoğu erkekten öndesin. Yüzeysel ipuçları veya hileler için burada değilsin. Gerçek bir şey istiyorsun. Ve gerçek bağlantı, savunmasızlık, dürüstlük ve büyüme istekliliği gerektirir. Bu büyüme yeni biri olmak anlamına gelmez. Aşkın yeni olduğunda kim olduğunu hatırlamak anlamına gelir. Dinleyen adam, dikkat eden adam. Nasıl çok önemsediğini göstermekten korkmayan adam. İşte sana son düşüncem. Eğer onun seni tekrar arzulamasını istiyorsan, sadece fiziksel olarak değil, tüm kalbiyle. Onu duygusal olarak güvende hissettir. Onu görülmüş hissettir. Onu her gün seçilmiş hissettir. Bunu yaptığında güçlü bir şey olacak. Sadece sevgiyle karşılık vermeyecek, eğilecek, yumuşayacak. Belki de yıllardır görmediğin şekillerde açılacak ve bu bir iş gibi hissettirmeyecek. Doğal, zahmetsiz, gerçek hissedecek. Çünkü gün sonunda sevdiğin kadına verebileceğin en büyük hediye çiçekler veya yemekler veya sözler değildir. Varlığının, anlayışının, sarsılmaz dikkatinin hediyesidir. Ve bunu hissettiğinde yakınlığı kovalamak zorunda kalmayacaksın. Onu sana özgürce, neşeyle ve kalbinin en derin kısmından getirecek. Şimdi bir nefes al ve kendine sor, bugün onu gerçekten anlaşılmış hissettirmek için yapabileceğin küçük bir şey nedir? Yarın değil, gelecek hafta değil, bugün. Oradan başla ve her şeyin nasıl değişmeye başladığını izle. Bu dersler sizi tam ve otantik yaşamaya teşvik etmek içindir. Şimdi sizden duymak isterim. Bir an durup düşünün ve öğrendiğiniz ve kendi hayatınızda uygulamayı planladığınız bir şeyi paylaşın. Bu gerçekleri kucaklamaya doğru yolculukta birbirimizi destekleyelim. Bu videodan hoşlandıysanız lütfen 1 ile yorum bırakın. Eğer beğenmediyseniz 0 ile yorum yapmaktan çekinmeyin. Geri bildiriminiz bizim için çok şey ifade ediyor.
YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve hayatı kendi şartlarınızda yaşamaya.